Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosu çekeceğiz arkadaşlar. İlk başta ücretsiz çarkımızı çevireceğiz tabii ki. Çevirelim. Bu çarkı her çevirdiğimde amacım 500 elmas oluyor. Ama şu ana kadar hiç 500 elmas çıkmadı. Orada size söylemek istiyorum. Buradaki görevlerden niye hiçbiri yapılmamış? Neyse, zaten bu videoda Legendary Dash oynayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen emojileri bir kontrol edelim. Emojiler doğru. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde 2000'e kadar kastım. Dün gece bir gireyim dedim, böyle biraz oynayayım dedim. Biraz kastım yani 2110'a kadar. Şimdi şurada Brutto Bliss abi, bu etkinliği hatırlayanlar gerçekten old'dur yani, bu oyunu eskiden beridir oynuyordur. İlk geldiği zamanı hatırlayanlar gerçekten yani old değildir. Yani old çok olmaz da yani ya, oyunu biliyordur diyeyim işte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyuna başlayalı neredeyse bir yıl oldu. Güzel bir edit gelebilir. Yani o Stumble Guys'tan alakalı. Brawl Stars'tan alakalı da gelebilir. Yani Minecraft'tan alakalı bir edit gelemez herhalde yani. Çünkü onda yaptığım havalı hareket falan yok. Hardcore oynadığım için dikkatli oynuyorum. Normalinde de dikkatli oynuyorum. Çünkü risk sevmeyen bir insanım. Ama bu oyunda riski seviyorum. Çünkü hareket falan yapabiliyorum ama mesela hardcore'da asla risk yapmadığımı görmüşsünüzdür. Normalde ben geceleri uyumam Minecraft ama hardcore'da direkt abi uyuyorum çünkü gerçekten riske atamam hardcore Minecraft'ı. Zaten bir dahaki bölümde de oyunu bitireceğiz. Bu arada Spider-Man bitmedi. Şu an Stumble Guys videosu, peşine Brawl Stars, peşine de arkadaşlar Minecraft ve ondan sonra Spider-Man devam edecek. Yani onu sakın kafaya takmayın. Abi Beast Lighting emojisinden çok korkuyorum. Kalp nasıl kullanıyorum bir merak edenler varsa öyle kullanıyorum. Abi havalı hareketi yapamadık. Keşke kalp kullanmayı göstermeseydim. Hani bilmiyorum ya. Olmasaydı bu olay çok daha iyi olurdu. Çünkü 20 elmasım gitti ve hiç gitmesini istemediğim bir elmas sayısı. Şu an 653 elmasım var. Kazanırsam 688. Bu olay hiç olmadı <laughs> arkadaşlar. Gerçekten hiç. Yani ne diyeyim size, şöyle diyeyim. Yani bu olayı yaşamamak isterdim gerçekten açıkçası. Yani bunu söyleyeyim size. Şöyle arkadaşlar girelim şimdi turnuvalara. Bu sefer kazanacağız. 2 maç atacağız. Az önce attığımız maçı saymazsak. Kalbi nasıl kullandığımı da azıcık göstermişimdir <laughs> herhalde size az öncekinden. Havalı harekette neden yapamadım gerçekten bilmiyorum nedenini yani. Yapamadım ama. O da var yani. Ona da şimdi şey yapamayız. Topla geçebilirdim orada, neden havalı hareket denedim. Soldan da geçebilirdim. Yani bilmiyorum neden öyle bir şey yaptığımı.
Büyük bir hataydı. Sadece onu söyleyebilirim size. Yani çok net bir şekilde büyük bir hataydı. 20 elmasımızın boşa gitmesine sebep oldu. Şimdi ama iki maç kazanacağız. 653'ten 700'e çıkaracağız. 15 elmasla ben alacağım. Şu an 653, 683 olacak. Sonra 713 olacak. Ondan sonra da ben 15 elmas alacağım. 728 olacak galiba. Evet. Bu videonun sonundaki elmas sayımı tahmini olarak söylüyorum. 700'e çıkamayabilirim. İki elde win almam lazım çünkü bu dediklerimi yapmak için. İlk turdaki şanssızlık bayağı kötü oldu. Yani Legendary'deki yaptığım en büyük hata olabilir şu ana kadar ki. Ama daha büyük hata vardır ya, evet. Tam maç kazanacakken yaptığım çok hata var. Şimdi hatırladım bir. Şöyle arkadaşlar. Hayır hayır hayır. İnmek istemiyorum gerçekten. Şöyle hadi. Abi yok. Dur, bizi indiriyordu az daha. Şu an dikkatli bir şekilde oynamayı deniyorum ama zorlandığımı da söyleyebilirim size. Şöyle hadi. Abi dur dur dur, kaçmam lazım. Tamam. Yani şu an gerçekten dikkatli oynamaya çalışıyorum. Çünkü elmasa ihtiyacım var. Bu sezon 12.000 elmas yapacağım kendimi. Yani bayağı bir Legendary Dash oynamam gerekiyor. Yani Legendary Dash kesin bitiririm ondan dolayı. Onu hiç şey yapmıyorum yani, takmıyorum Legendary Dash'i. 12.000 elmas. Şimdi arkadaşlar bugün büyük ihtimalle kendime bir 11.000 elmas yaparım. Oyun bug'a girdi ama gerçekten çok elmas kaybederim bug'a girdiyse çünkü. Yani bayağı üzülürüm bug'a girdiyse. Şöyle bakıyorum. Ha yok, bug'a girmemiş, tamam. Arkadaşlar bugün bir 300 elmas kasarım video dışı. Videoda 700 elmas yapabilirsem. 11.000 elmas olurum. Sonra da her gün 150 elmasla hallederim ben onu. Yani her gün Legendary'de 5000 demek bu. Bazen de Legendary kasıyorum. Fazlalıktan elmas da kazanabiliyorum mesela. Dün biraz Legendary kasayım dedim. 100 elmas yaptım yani. Legendary kasmak için girmiştim. Elmas için değil. Hani 500'lerdeydi. Şu an neredeyse 700. Hatta sayısını da söyleyeyim. 598'di galiba. Evet, 598'di. Az önceki maçı saymazsak 663. Yani bayağı iyiydi.
Hatta 660. Az önce benim ne kadar elmasım vardı onu hatırlamıyorum. Video dışı bakarım ona zaten. Bu videoda bir 700 elmas olalım sadece. Onu çok isterim. Abi yumruk atmak için bekleyenler var. Abi sen niye emmedin ki az önce? Burada biri yumruk atacak diyecektim. Tam zamanında atladım orada. Atan da galiba şuydu. Ondan dolayı şunu indirmeyi deneyeceğim bunu. Şöyle abi hemen. Onda var mı? İndi galiba. İnmedi. Bakalım bu mu? Abi hiç kimse yoktu ki yanında denesin. Şöyle abi yok. Abi şanssızlığa bakar mısınız? Karakter yerde bildiğiniz yüzdü yani. Gördünüz arkadaşlar siz de. Karakter normalde ayağa kalkar. Yerde yüzdü bildiğiniz. Yani bu şanssızlık seviyesine ben de bilmiyorum. Bayağı elmas düştük. Ve büyük ihtimalle bu videoda elmas falan kazanacağımız daha yok. Yani belli oldu o. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Buna üzülemem şu an çünkü benim hatam. Orada direkt dans ederek geçmeyi tercih edebilirdim. Ama etmedim. Ya dediğim gibi arkadaşlar bir dahaki videoda 11.000 elmas olacağım. Size bunun sözünü de vereyim şimdiden. Şimdi zaten videoyu attığım gibi elmas kasacağım. Bayağı bir elmas kasmam gerekiyor. Çünkü 12.000 elmas olacağım. Bir dahaki 12.200 elmas olacağım daha doğrusu, pardon. Sonra Stumble Pass'i açtığımda 11.000 elmasa düşeceğim. Ve o sezonda 2200 elmas kasacağım. Yani bayağı fazla bir sayı diyebilirim size. Abi gerçekten risk almıyorum artık. Bayağı elmas düştüm. 30 elmas. 698 inmişiz videoya başlarken. Pardon 678. Ama şu anki sayıyı görüyorsunuz. Gerçekten rezillik yani bu. Bu videoda iki maç daha atarım bu arada. Gerçekten atarım. Şöyle hemen Kuka player. Dikkatli olmam lazım. Şöyle hemen gitmem gerek. Güzel güzel. Abi hadi inmiş olsun o. Oy bayağı iyi indirdim bu arada. Çok iyi indirdim. Güzeldi. Şu an arkadaşlar gerçekten risk almadan oynuyorum. Risk alacak bir şeyim yok yani, size nasıl söyleyeyim. O kadar elmas düştüm ki yani şu an risk almadan oynamaya çalışıyorum. İki maç kazanırsam kendisi 700'e çıkacak. Ben de elmas alacağım. 715'e falan çıkacak. Yani bu videoda 700'e çıkarmaya çalışıyorum. Yani bu normalde son maç olacaktı. Ama bundan sonra bir maç daha atacağım videoda. Biraz uzun soluklu bir video olacak. Ama bayağı elmas düştüğüm için oynamak zorundayım.
İçin değil, için. Türkçeyi unutmuşum arkadaşlar. Kaçıyorum hemen. Kaç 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 kaç. Hemen şunu bir indir. Olmadı. Şöyle hadi. Ya sen burada ağlıyorsun da. O adam bizi indirmeyi deneyecekti. İndi. Çok iyi, çok iyi. Süper punch atmayı denedi ama kendi indi. Dur biraz onunla dalga geçelim. Ben indirmeyi denerken oldu çünkü olay gördüm. Yeniden gidip dalga geçeceğim indiği için. Tamam, şimdi daha dalga geçmeye gerek yok. Bayağı hak etti onu ama hangi adam olduğunu da göstereceğim. Şöyle birisi de kendi kendine havalı hareket denerken indi. Abi bu maç bayağı dayandılar yani. Normalde bu kadar dayanırlar. Ama yani şu an 4 kişi kalması inecek. Oo abi bu nasıl bir bug'dı? Benim sayemde bu adam iniyordu. Ondan dolayı bu adamı indirmeyi deneyeceğim. İndiremedim. Abi hayır. Hadi hadi. Güzel. Güzel. Şuradaki zamanlama gerçekten çok iyi adam indirtiyor ya. Şimdi hadi şunları da buradan direkt, tamam bitti maç. Biri net indi çünkü. Güzel bir şekilde indirdim orada insanları. Şimdi arkadaşlar gerçekten çok dikkatli bir şekilde oynamam lazım ki en azından eski elmasımıza gelelim bu videoda. Sonra bir maç daha atıp 700 elmasa çıkmak amaç. Ondan sonra yeniden bir maç, pardon, bir maç daha attıktan sonra 700 elmasa çıkacağız. 15 elmas alacağız. Şu an bunu yaptığımız için ve ne olacak? 700 elmas olmuş olacağız arkadaşlar. Şöyle hemen indirmek istiyorum bunları. Heyecanlandım nedense ya. Yani normalde rekorum 11.500 olması lazım. Ama şu an bir heyecan geldi bana. Nedenini de bilmiyorum gerçekten. Abi yok yok indirirler falan. Ben riske atmayacağım dedikten sonra yaptığım harekete bakar mısınız? Şu hareket. Risk at bak. Seni net indirdim bu arada. Bunu net indirdik arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunu indirmemiz lazım. Kalple tut indir. Olmadı be. Yapamadı yapamadı abi. Yok, yok ya. Topu var, o net geçer. Hop. Şöyle güzel bir şekilde üstüne binip geçtim ben onun. Adam indi mi? Yok. Abi yok ya. Gerçekten orada çok iyi bir hareket yaptım ama yine de inmedi adam. Şöyle hemen onu şu an indirmek için gidiyorum yanına. Çünkü indirmem lazım o adama. Ayar oldum.
Şöyle hemen. Hadi bakalım. İndi mi? Yok. Abi bu adam inmemek için elinden geleni veriyor ama bunu ben net indireceğim. Oo, bana yumruk atmayı deneyen adamın nasıl indiğini görmeniz lazım. Abi şu an çok iyi dodge'lar falan atıyorum yani. Şöyle hadi tam geçecekleri anda. O adam indi zaten. Ben ellemedim ama. Şuradan da birini indiririz şu şekilde. Havalı hareket yapacağını sanmıyorum. Deneyecektir tabii ki. En doğal hakkı. Yaptı. Helal olsun ya. Normalde böyle yaptığımda çok kişi havalı hareketi yapamayıp iner. Ondan dolayı yapamaz. Yapacağını sanmıyorum dedim. Bu indi. Bu indi gerçekten. Abi bunlar havalı hareket yapma prosu falan mı bu maçtakiler? Ben hiç risk almıyorum bunlar gibi. Dediğim gibi riski sevmem. Ve bayağı bir elmas kaybettim. Gerçekten şu an risk alamam istesem de. Abi hadi hop güzel bir şekilde bunu indirdik. Abi nasıl yetişmez ya? Yani gerçekten nasıl yetişmez? Böyle bir yerde yani neden bug oluyor bilmiyorum ama karakter yerden kalkmıyor yani. Bu bug'dan artık gerçekten çok sıkıldım. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Video zaten ben 700 elmas yapacağım. Bir dahaki videoya başladığımızda 11.000 elmas olacağım. O zaman arkadaşlar bir Stumble Guys videosunun daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadar da. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.